Günaydın.
Günaydın.
Anneanneciğim, nereye gidiyoruz?
Efendim. Pazara gidiyoruz.
Beraber cuma pazarına.
Beraber cuma pazara gidiyoruz.
Neler alacağız?
Sen ne istesen onu alacağım.
Ay canım anneannem.
Sen ne istesen onu alacağım.
Evet, kalktık, biraz sohbet ettik. Hafize teyzeyi aradık, teyzemi aradık, bayağı bir konuştuk.
Ya.
Şimdi anneanneciğimle beraber cuma pazarına gidiyoruz.
Cuma pazarına gidiyoruz.
Pazar alışverişine. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ben de hazırlandım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bakalım.
Anahtarı al gel.
Cebimde anahtar.
Şunu da alacağım.
Tamam.
Belli olmaz.
Al bakalım.
<laughs> Tetikte veriyorum.
Ben de arabayı alayım. Hadi bakalım.
Tetikte veriyorum bazı.
Tamam, ben alırım arabayı.
Hayır, ben ayakkabı.
He, ayakkabı. <laughs> Senin ayağında ne var? Ha, terlik var. Hadi bakalım, görüşürüz.
Görüşürüz pazarda.
Apartmanda da tadilat var. Bayağı bir ses var. Apartmanın dış cephe mantolama falan yapılıyor. Dışını da çekerim sizler için. Bayağı böyle iskele falan örmüşler.
Güzel olacak şimdi.
Derin bir çalışma var apartmanda. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle. Gördüğünüz gibi iskeleyle örülmüş her yer. Gidelim. Şöyle. Bayağı bir işi var gibi ya, bakalım ne zaman bitecek. Pazar öncesi anneannem burada kafe açılmış. Zeytin Dalı Parkı diye. Oraya uğrayacağız.
Ya bir kahve şifadan diyorsun.
Bir kahve, bir de öğlen yemeğini de burada yiyelim dedik. Pazardan önce anneannemle parka geldik. Hadi bakalım gir anneanneciğim. Girelim bakalım nasılmış burası. Afiyet olsun anneanne.
Oo, çok benim bu.
Afiyet olsun anneanne.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne yiyorsun?
Çok sağ ol.
Ne bu?
Paket kumpir.
Kumpit. <laughs> Afiyet olsun.
Kumpir çok büyük bir kız.
Afiyet olsun.
Değil mi?
Evet.
Nasıl?
Hop. Afiyet olsun. Ben de ayran içiyorum.
Sağ ol.
Benim kumpirim gelecek.
Allah daha çok versin.
Yayık ayran.
Kesene bereket versin.
Amin. Afiyet olsun.
Koca ömürler versin. Koca karıyla, koca iki işlere.
Amin. Hadi bakalım. Benim kumpirim de geldi. Minicik. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
<laughs>
Hangi bahçeye gidecek ya?
Senin ay aşağı bak masmavi.
Ay. Dikkat et.
Az dedim güneş olur almazlar diye seni
Almazlar
Sana göre mi olacak? Tamam.
Alışverişimizi yaptık. Teyzem ve Selahattin geldi. Pazar yerinde buluştuk. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Ben de son market alışverişini yaptım. Burada temizlik malzemeleri var. Yiyecekler önde. Gidiyoruz eve doğru. Yorulduk. Pazardan geldik. Hemen Söke pazarından, Cuma pazarından aldıklarımızı sizlere <laughs> göstereyim. Tabii ki de aşkım yeşil soğan aldık. Bağı 3 liraydı. Maydanoz aldık. 1,5 liraydı bağı. Roka aldık. 1,5 liraydı. Bu da 1,5 lira maydanoz, roka. Yani 2 bağ roka, 2 bağ maydanoz ve aşkım yeşil soğan aldık. Ayrıca elma aldık. Kilosunu bilmiyorum. Anneannem çünkü aldı, toplu verdik. Ama domatesin kilosunu biliyorum. Salkım domates aldık. 4 liraydı kilosu. Bunu da bilmiyorum. Toplu alındığı için doğranmış kabak, yani dilimlenmiş kabak, bal kabağı. Birazdan bal kabağı çorbası yapacağım. Ve pazarda avokado gördüm. Tatlım. Avokado aldım. 3 tanesi 10 liraydı. Biraz olgunlaşmamış. Bunları elmayla yan yana getirip olgunlaştıracağım. Anneannemlere güzel bir avokado yapacağım. Yiyecekler. Ve enginar aldık. Gördüğünüz gibi enginar kelle, üzerinde şöyle 3 tane kelle var. Aslında 1,5 da diyebiliriz. <laughs> Şöyle şunlar minik minik şu şekilde. Bir tane de büyük. Böyle bu şekilde bir buket 7 lira. Biz biliyorsunuz enginarın bu yapraklarını, saplarını da yiyoruz. Enginar yemeği yapıyoruz. Bizim için bu çok güzel ve kafi bir enginar. Koca porsiyon, koca tencere 7 liraya gelecek. Geçen hafta 5 liraymış böyle bir buket enginar. Bu hafta 7 liradan aldık. Patates aldık. Patates, domates, Elma aynı yerden aldığımız için fiyatını bilmiyorum. Şöyle 2 kilo patates aldık. Pazardan şöyle kabak aldık. Yarım kilo sakız kabak ve 1 kilo salatalık aldık. Fiyatlarını bilmiyorum. Elma, domates ve patates, kabak, salatalık bir aldığımız için toptan bir fiyat verdik. Yani hepsini bir ödedik. O yüzden fiyatını bilemiyorum. 2 saksı çiçek aldım. Açelya çiçeği. Biri anneanneme, biri teyzeme. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve gelirken markete uğradık. Marketten bunlardan aldım, çıkmış. Ben normalde böyle sadesini seviyorum Eti Gong'un. Peno biberli ve baharat çeşnilisi çıkmış. 3 çeşit vardı. Bunları denemek için aldım. Çünkü normalde de Eti Gong çok seviyorum. Ballı hardallı favorim. Tanesi 3,5 lira. Bal kabağı çorbası için krema aldım. Çünkü kremalı bal kabağı çorbası yapacağım. Sütaş krema 6,5 lira. Şöyle iki tane küçük Dimes kayısı suyu aldım. Tanesi 90 kuruş. Ve marketten Keskinoğlu'nun yumurtasından aldık. Anneannem bundan alıyormuş. 7 lira 45 kuruş fiyatı. Kaçlıymış bu yumurta? 10'lu. 10 adet yumurta. Ve son olarak çiğdem aldık. <laughs> Üzerinde de yazıyor 5 lira 1 kuruş. 15 liraymış kilosu. Ay çekirdek tuzlu 334 gram çiğdem aldık akşam yemek için. Market alışverişimiz bu kadar. Merhaba. Şimdi merhaba.
Yaşa orası.
Şimdi anneannemle birlikte akşam yemeği hazırlıklarına başladık.
Merhaba. Başladık.
Ne yapıyoruz tatlım?
Köfte yapacağız. Şey, ne o yemeği yapıyorsun?
<laughs> Balkabağı çorbası.
Balgaba çorbası, turp haşladık.
Dur hemen gösterelim turpumuzu.
Köfte yaptık.
Şekerim bu ne turpu? Şöyle bir turp haşladık.
Acı turp.
Acı turp haşladık.
Hı.
Şimdi anneannem anneanne köftesi yapıyor.
Şimdi köfte yapacağız. Şunu yerine koy Seray.
Tamam.
Ha, aferin bunu.
Burası mıydı yeri?
Ha.
Ben.
Bunları yerine koy. Ha.
Tamam.
Ay, şimdi
Evet, şimdi anneanne köftesi için ne yapıyorsun?
kıymayı koydum. Karabiber koyacağım. Şeyini rendeliyorum.
Şimdi soğan rendeliyor kıymaya. Karabiber, maydanoz, tuz, ekmek içi.
Ekmek. İçi, ha.
Yumurta.
Bir tane yumurta.
Bir tane de yumurta. O kadar.
Ha, tamam. Tamam o kadar.
Bu anneanne köftesinin tarifi.
Tarifi. <laughs>
Onu her hafta anneannem yapıyor. Şimdi anneanneye iş yaptırmayın demeyin. Bunu bize elletmiyor maalesef. Ben yaparım diyor. Biz kalan işleri yapıyoruz.
Geri kalanını siz yapıyorsunuz.
Teyzem patates soyuyor. İşte ben şimdi yeşillikleri yıkayacağım.
Ha.
Çorbayı yapıyorum. Selahattin sofrayı hazırlıyor. Ama bu köfteyi anneannem elletmiyor bize.
<laughs> Acı kız da mı kaçtı?
Evet, elletmiyor. Hadi bakalım.
Acımış. Soğan acımış.
Anneanneciğim, kolay gelsin.
Canım sağ ol.
Ne yapıyorsun? Köfteyi yoğuruyor.
Köfte yoğuruyorum.
Harikasın.
Ekmeği ver.
Torunlarımla yiyeceğim.
Afiyet bal şeker olsun.
Damadımla, kızlarımla.
Tatlım. Bir tanem. Bugün ne yaptık canım?
Ne bu? Ya şeye gittik işte.
Kafeye.
Kafeye gittik. Patates, kumpir yedik.
Kumpir. Oradan
Oradan pazara gittik.
Pazar alışverişi yaptık.
Pazar alışveriş ettik. Koştuk koşmaca oraya oraya.
<laughs>
Geldik.
Sonra eve geldik.
Eve geldik.
Akşam yemeği hazırlıklarına başladık.
Akşam yemeklerine başladık.
Memnun musun benden? Yardım ediyor muyum sana?
Tabii yapmam hiç. Allah razı olsun.
Canımsın.
Allah kalbini göre versin.
Amin.
Kocanı başında esmesin.
Amin. Anneannem köfteyi yoğurdu, şekil verdi, pişirmesi teyzeme düştü. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Teyzem hem köfte pişiriyor hem de patates. Ben de bal kabağı çorbası yapıyorum, kremalı. Nasıl gidiyor teyze?
Gayet iyi.
Kolay gelsin tatlım. Efendim? <laughs> Kolay gelsin tatlım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi bize kolay gelsin. Merhaba. Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Tuana geldi. Beraber vakit geçiriyoruz. Neler yaptık bugün?
Şarkı söyledik.
Oyun oynadık.
Hangi şarkıları söyledik?
Bir sürü.
Bir tanesinden örnek ver.
Çanakkale içinde.
Gençlik Marşı.
Gençlik Marşı.
10. Yıl Marşı.
10. Yıl Marşı.
Komşu marşı marşı.
Arkadaşım Eşek.
İzmir Marşı.
İzmir Marşı.
Miço. Miço.
Neydi? Miço.
Hiç evet.
Arap Samsam.
Bir de şey söyledi. Aha, Gülşah top oynamaya başladı.
<laughs>
Küçük bir top aldık. Tuana'da da var. Şimdi kimi bekliyoruz kızlar?
Ah! Elif ablayı.
Pardon.
Kimi bekliyoruz?
Elif ablaya. <laughs>
Gel Elif gel, gel, gel.
Gel gel.
Gel
Gel
Gel Elif
Elif gel.
Elif gel
yenge gel.
<laughs>
<laughs>
gel gel.
Oturuyoruz, bekliyoruz, sohbet ediyoruz, şarkı
Atlaya gelecek atlaya.
Evet.
söylüyoruz, oyunlar
Niye?
Oyun oynuyoruz.
oynuyoruz.
Yes. <laughs>
Tuana sen 5 yaşındaydın. Şimdi kaç yaşındasın?
10.
10 mu oldun kız?
Evet.
Videolarında kaç yaşındaydın şuşi yaparken?
5.
Ne yapıyordun?
Şuşi.
Şuşi.
<laughs>
Anneannem geldi. Sen nereye gittin? Tatlım. Hayır, sen en son dışarıdaydın.
Şey, çiçekler açmışlar, zümbüllerine gidiyor, da kadın geldi. Ne güzel açmışlar.
Hadi bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay. Evet, Elif geldi. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Domino's'tan pizza söyledik. Şimdi hep beraber ne yiyeceğiz?
Pizza yiyeceğiz.
<laughs> Hadi bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra yeni yüklenen videoların haberini almak, bildirimlerini almak istiyorsanız şuradaki zile tıklamayı ve tıkladıktan sonra bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder kutucuğunu işaretleyip kaydetmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.